Bazı alimler Çin'le bir savaş çıkacağını bu noktada müşterek bir düşmanla savaş, hatta iki düşmanla müşterek. Çünkü hadis-i şeriflerde iki geçiyor. Çünkü bir düşmanla savaşılacak, sonra onların ganimetleri paylaşacak, sonra bir düşmanla da, yani birçok alim gördüğüm araştırmalarıma göre İran ve Çin Müslümanlarla Rumların bir barışı olacak Avrupa Birliği'nin. Bu barış, sulh yani 4-5 sene sürüyor diyen var. Nihayet itibariyle 9'a kadar çıkıyor bu barış süresi. Ondan sonra zaten armegedon patlayacak. Bu arada efendim ne olacak? Barış olacak. O barış döneminde de İran'la bir savaş olacak. Çünkü hadislerde Fars diye de söylüyor. Mesela Fars neresi? Pers deniyor işte. Pers mi? Fars neresi? Sen buna niye bu manayı nasıl çıkarıyorsun? Ya kardeşim nasıl çıkarıyorum? Bak Nuaym İbni Hammad'ın, işte Buhari'nin şeyhi Nuaym İbni Hammad 1200 sene evvelki, 1250 sene evvelki kitap ya. Orada İbn Mesud radıyallahu anh merfu'an. Ben ne dedim sana? Bu hadisler merfu hadis hükmündedir. Orada söylüyor efendim. Hatta yukatilu ma'hum aduvvehum. Bak şimdi Müslümanlarla Rumlar arasında bir barış olacak. Yekûnü beynel müslimi ve beyne Rum hüdnetun ve sulhun hatta yukatilu ma'hum aduvvehum. Birlikte müşterek düşmanlarıyla savaşacaklar. Feyukasimunehum ganaimehum. Onlarla ganimetlerini taksim edecekler. Yani savaştan sonra elde edilen mal, mülk, bilmem hazine, define. Yani bütçe neyse. Bunları taksim edecekler. Çünkü ortak savaşa girdik. Rumlara da paylar verecek. Artık o zamanki Rumlar hangi yönetimi temsil ediyorlarsa, Avrupa Birliği'nin adı kalır mı kalmaz mı, hangi devlet kalır onu ben bilmiyorum ama ırk o ırk. Ganimetlerini taksim edecekler. Bu birinci savaş. Bu da başka biri. Sümme inne Rum yahzune ma'al müslimin Farise. Berzenci Elişah'da bunu alıyor. Nuaym İbni Hammad Berzenci 200-250 senelik ama Nuaym İbni Hammad'ın rivayetleri 1250 senelik. Daha da geri. El Fiten kitabında. İşte ben IŞİD'le ilgili şu anda olacaklar 4-5 sene evvel okuduğum hadislerde Nuaym İbni Hammad'ın Kitab-ül Fiteninden bütün vasıflarını, sıfatlarını hepsini saydık. Irak'ı kaplayacaklar, efendim Şam'a gelecekler, Irak'ta çıkacaklar, işte efendim saçları şöyle olacak, efendim künyeleri hepsi böyle, efendim Bağdadi, Irak'ı, bilmem Dimeşk'i böyle olacak, Makdisi. Bak hepsini söyledim size. Nereden biliyordum? 5 sene 6 sene evvelki videolar ortada. Daha o zaman kimse Türkiye'de IŞİD, El-Kaide eskiden biliniyordu Afganistan'dan ama IŞİD meselesi hiç pek böyle bilinmiyordu. Neler yapacaklar, ne olacak. Dolayısıyla aynı kitap yani, kaynaklar aynı.
Sonra Rumlar Müslümanlarla birlikte Faris'e, Acemlerle savaşacaklar. Pers milletiyle. Zaten İspahan Yahudileri, sen şimdi orada herkesi Müslüman mı zannediyorsun? Herkesi Türk mü zannediyorsun? Herkesi Azeri mi zannediyorsun? Yani orası kirli çıkın yani. Karma karışık. Ki çok Yahudilerin de bayağı oralarda merkezleri olduğu söyleniyor. Ve zaten hadis-i şeriflerde, sahih hadis-i şeriflerde Deccal'ın İspahan'dan 70 bin Yahudi ile, 70 bin Yahudi ne demek ya? 70 bin Yahudi Türkiye'de yok. Şu anda koca Türkiye'de yok. Sadece İspahan'da 70 bin Yahudi çıkacak daha o dönem. Onun için şu andaki tabii İran'ı, şu andaki halkını veya Azerileri veya Türkleri veya Müslümanları veya orada da %20, %30 ehl-i sünnet var. Yani böyle düşünmeyin. Bu olacak olaylar ne kadar zaman sonra olacak? Ama Faris'e diyor, Fars milleti diyor. Yahudi milleti demiyor. Onu da hadis-i şerifte musarrahan Fars geçiyor. Yani ırklar değişmez. Memleket adı değişir. Suriye'nin adı değişebilir. İran'ın adı değişebilir. İşte efendim Dubai'nin adı değişebilir. Ebu Dhabi'nin adı değişebilir. Ama Arap değişmez. Türk değişmez. Rum değişmez. Yahudi değişmez. Yahudi ırktır çünkü. Nasrani gibi değil. Nasrani Hristiyanlık dindir. Yahudi anneden ırka bağlı olduğundan Yahudi ırktır. Anladın mı? Nasrani değişir. Niye hadis-i şeriflerde Nasara, Nasranilerle birlikte olacaksınız, barış yapacaksınız, sonra savaşacaksınız demiyor da Rum diyor. Çünkü ırk değişmez. Çünkü bu Rumlardan çoğu Müslüman olacak. Şimdi okuyacağım. Rumlardan çoğu Müslüman olacak. Müslümanlar tarafına geçecek. Dolayısıyla yani ırklar dinleri bağlamaz. Rum'un Müslümanı olur, Türk'ün gavuru olur. Anladın mı? Efendim, Yahudinin Müslümanı olur, ırk bazında konuşuyorum. Yahudi döner, İslam'a girer. Irkı Yahudi ırkı olabilir. Ama o Müslüman olur, ama Kürt gavur olur. Misal. Yani hangi ırk, her ırktan her dine insan girebilir, geçebilir. Şu anda yok mu? Müslüman olan Yahudi yok mu? Müslüman olan Hristiyan yok mu? Rum yok mu? Yunanlı Müslüman yok mu? Irk olarak oradan gelen. Ama Arap'tan da gavur yok mu? Türk'ten de Kürt'ten de gavur yok mu? Var. Allah'a inanmıyorum diyen dolu adam var haşim. Yani Müslüman derken yani.
Müslümanlık nerede kalmıştı? Adam zaten Allah'a bile inanmış. Her Allah'a inanan da Müslüman olamıyor. Peygambere inanacak, amentü altı esasa inanacak falan ayrı dava. Demek istiyorum. Adam Allah'a bile inanmıyorum diyor hepten yani. Tamamen ateist yani. Dolayısıyla bunları doğru anlayalım, yorumlayalım yani. Sonra feyaktulûne, onlar katlederler mukatilehum, Farslarla savaşırken onların eli silah tutanlarını katlederler ve yesbûne zerâriyehum, ondan sonra işte zürriyetlerini esir alırlar. Harplerdeki durum bu yani artık. Eli silah tutmayanlar da esir alırlar. Fetekûlü Rum, o zaman Rumlar işte Garp, Batı şimdiki tabirle derler ki kasimunel ganaime kemâ kasemnâkum. Bak evvelce biz sizinle ganimetleri bölüştük ilk savaşta. İşte burada iki savaştan bahsediliyor. Birine Çin diye diyen var. Ama birinin Fars olduğu hadislerde, Abdullah bin Mesud'un hadisinde kesinlikle Faris geçiyor. Buhari'de de Huz ve Kirman geçiyor. Zaten Huz ve Kirman da oranın kabileleri. Şu anda bile mevcut. Buhari'de bile geçiyor. Dolayısıyla o muayyen. Çin şeyi sarahatli bir ifade yok. Ama bazı şarihler bunu söylemişler. Ama sonra diyorlar ki biz evvelki savaşta sizinle ganimetleri bölüştük. Şimdi Fars milletinden de ganimetler alındı. Siz de bunları bölüşün bizimle diyorlar Müslümanlara, Mehdi Hazretleri'nin tarafına, ordusuna. Feyukasimunehumul enval ve zerari şirk. Onlar da diyorlar malların hepsini bölüşelim. Mal tamam yarı yarıya. Müşriklerin yani tamamen dinsiz müşriklerin zürriyetleri var. Onları da bölüşelim yarı yarıya. Tamam. Fetekulur Rum kasimuna ma asabtum min zerarikum. Rumlar diyorlar ki tamam da siz sadece müşriklerin zürriyetlerini bölüştünüz. Ne yapacaktık diyorlar. Şimdi burada da Fars tarafında ne diyorum sana? Müslümanlar da var. Yani ne kadar gavur olsa yani o dönemde diyorum ne kadar gavurlaşma olsa da Müslüman da var. Dolayısıyla şu anda bile Çin'de bile dolu Müslüman var. Doğu Türkistan'da var. Her yerde var. Efendim şu anda %20 ehl-i sünnet var. %20 belki de fazla. Türkmen Sahra hep ehl-i sünnet. Şimdi dolayısıyla onlar diyorlar ki tabi bunların o zamana yansımaları var. Orada o zaman yaşayan insanlar gökten inmeyeceklerine göre buradan devam eden bir durum var. Sosyolojik durumda efendim ona göre devam edecek. Ya diyorlar diğerlerini niye katmadınız taksimat hesabına, ganimet taksimine?
Onlar da diyorlar ki la nukasimukum zeraril müslimine beda. Bunlar Müslümanların hanımı, kızı, çoluğu, çocuğu. Burada tamam toptan bir savaş olduğu zaman mecburen onlar da efendim esir durumuna düştüler. Ama biz Müslümanların zürriyetlerini ebediyen Rumlara sizin payınıza da bu düştü, al bunu da yarılayalım diyemeyiz. Diyemeyiz deyince fekulune Rumlar diyorlar ki gadertüm bina. Bize gadir yaptınız. Gaddar, Türkçe'de gaddar deniyor. Gayinladır Arapçası. Gadir yaptınız yani gaddar, aldatan, hıyanet yaptınız yani. Bize anlaşmamızı bozdunuz, hainlik yaptınız. Ya biz sizden böyle baştan anlaşmadık ki. Bu zaten ganimete girmiyor. Sen ganimete girenden yarı yarıya isteyebilirsin. Bu Müslümanın karısı, çoluğu, çocuğu. Müslümanın karısı. Yani haşa IŞİD şimdi ne yapıyor? IŞİD'dir, El-Kaide'dir, Selefi, Vahabiler. Müslümanın karısını, kızını ganimet görüyor. Müslümanın çoluğu çocuğunu ganimet alıyor. Pazarda satıyor. 7 yaşında kızı sitede satışa çıkartmışlar. Tövbe ya Rabbi, IŞİD'çiler, El-Kaideciler. Yani Hz. Mehdi zamanındaki o ordu, yani bir Müslümanın karısı, kızı, Müslümanın Müslümana malı, ırzı, namus, her şey efendim haram. Dokunulmazlığı var. Kafirin de dokunulmazlığı var. Ama ne zamanda zimmi ise, yani Müslümanlardan güvence almışsa, cizye ödüyorsa, dini yine gavur dininde de kalsa onun da malına canına dokunulmaz. Ama savaş hali başka bir şey. Sen ona cizye teklif ediyorsun, teslim ol diyorsun. O cizyeyi kabul etmiyor, teslim olmuyor, kabul etmiyor. Senden savaşa kalkıyor. Savaşa kalkınca savaş esiri oluyor. Savaş esirinde de orada Müslüman varsa, savaş edilen bölgede Müslüman varsa, diyelim ki Fatih Sultan İstanbul'u fethetti. İstanbul'da Müslümanlar da vardı. Bir kısım Müslümanlar vardı bazı bölgelerde iskan edilmiş. Sen şimdi orada o Müslümanın malını, canını ganimet diye alıyor musun? Onun gibi efendim nerede kaldı ki? Kafirlere de güvence verdi, dokunulmazlık verdi. Efendim hiçbirinin malına canına da şey yapmadı. Ve Hazreti Fatih İstanbul fethinde. Dolayısıyla burada Hazreti Mehdi tabii ki elbette ki hak üzere, isabet üzere. Onda hiç şüphe yok da ya ganimet derken burada Müslüman olanlar zaten ganimete girmiyor. Ganimete girmeyince onlar bize savaşmadılar ki. Zürriyetleri bize savaşmadılar ki. Biz bunu size veremeyiz. Biz bunları azat ediyoruz. Bunlar hür, hür yaşayacaklar. Onlar da diyor bize kadir yaptınız. Feterci'u Rum ila sahibil Konstantiniyeti. Bak şimdi işe. Rumlar ne yapıyorlar? Efendim Konstantiniye'nin sahibine müracaat ediyorlar. Konstantiniye'nin sahibi o zaman demek yönetim İstanbul'da. İstanbul yönetimi. Artık Konstantiniye burası. Fekul ne diyorlar? İnnel arabe gadarat ve nahnu ekseru minhum adeda ve etemmu minhum uddeten ve eşeddu minhum kuvveten femdudna nukatilhum.
Araplar bize gadir yaptı. Bizi hainlik ettiler. Bizim sayımız onlardan fazla. Silahımız onlardan mükemmel. Ondan sonra kuvvetimiz onlardan şiddetli. Ne olacak? Femdüdnâ nukatilun. Bize imdat kuvvetleri gönder. Biraz yardım çıkar, asker ordu ver bize. Biz onlarla savaşalım. O zaman İstanbul yönetimi, yani de bulunan yönetim, diyor ki mâ kuntu leğdirabîm. Ben onlara gadir yapamam. Ve lekad kânet lehumul galebe fî tûlid dehr aleyna. Biz onlarla bu zamana kadar iyi geçindik. Bu zamana kadar savaşmadık. Ben şimdi onlara sözümü bozarak, antlaşmalarımı bozarak, efendim Araplarla işte o zamanki Hz. Mehdi ve ordusuyla hainlik yapamam diyor. Yani Konstantiniye yönetimi, o zamanki yani İstanbul yönetimi, evet, Türk milleti, Türkiye bu şeye girmiyor. Bu topa girmiyor. Fetûne sahibe Rumiyete. Nereye gidiyorlar bu sefer? Roma yönetimine gidiyorlar. Roma yönetimi işte Vatikan, papalık bilmem ne. O şey zaten devlet yönetimi. Papalık bizim Diyanet gibi değil. Orası hem aynı zamanda müstakil bir devlet biliyorsunuz Vatikan. Bütün gavurların, Garb'ın, Batı'nın, Rum'un, Roma'nın ipi de onların elinde. Adam geliyor burada bizim dibimize efendim İdlib şeye gidiyor, sana Erbil'e gidiyor. Oradan nutuk atıyor. Bütün Hristiyanları birleştirmeye gidiyor. Bizim dibimizde bir İslam aleminin göbeğinde, ortasında bütün Kürtler Müslüman, Araplar Müslüman. Orada gidiyor birkaç bin tane Hristiyan bulmuş diye. Onlarla beraber bütün İslam aleminin ortasına hançer sokuyor. Oradan pul bastırıyorlar. Bizim 20-25 vilayetimizi de herifin kafasının kırılacak kafa kırılası kafasının arkasına koyuyorlar. Yani onun için papalık, Vatikan deyip Roma deyip geçme. Şu anda da baş aktörler tabii kısmen ipleri Yahudinin elinde, Siyonistin elinde gibi gözüküyor ama öyle deme. Onlar da ayrı kafa yani. Herkes işine geldiği şekilde birbirini kullanıyor, birbirinden yararlanıyor. Roma yönetimine gidiyorlar. Feyuhbirûne bizalik. Ona bu durumu haber veriyorlar. Diyorlar ki efendim biz Araplarla barış yapmıştık. Epey yıllar bunu sürdürdük. İki tane de savaşa girdik. Fakat bunlar son savaşta Fars milletiyle yapılan savaşta Müslümanların kendi çocuklarını, zürriyetlerini, karılarını, kızlarını ganimete saymadılar ve bize paylaştırmadılar. Burada bize hıyanet yaptılar. Bizim de neyimiz eksik? Ne bunlarla barış yapıp da nereye kadar <laughs> bunları çekeceğiz falan diye bir çıkış yapıyorlar. فَيُوَجِّهُ ثَمَانِينَ غَايَةً تَحْتَ كُلِّ غَايَةٍ اِثْنَا عَشَرَ أَلْفًا فِي الْبَحْرِ. Buraya dikkat.
Roma, işte Batı'nın yine başkanı ora. Zaten ondan sonra Roma'da fethedilmeden rahat etmeyecek. Yani Hz. Mehdi ve ordular işte. Çıbanın başı Vatikan, Roma. Ne yapıyor? 80 sancak tertip ediyor. 80 sancağın, her bir sancağın altına 12 bin asker verdiriyor. Artık o zamanki kalan, yani şimdi Hollanda var mı? Belçika var mı? Danimarka var mı? Almanya'nın adı var mı? Onu ben bilmiyorum şimdi. İtalya var mı isim olarak? Ama o oralarda yaşayan Batılılar, Rum ırkı yani. Yine o Rum ırkı orada. Hadis-i şeriften kesinlikle anlaşılıyor. Bu hadis-i şerif çok sahih. Kaç yerde var? Ahmed bin Hanbel'lerde var. Ondan sonra bu Melhame-i Kübra, işte armegedon buradan patlıyor. Bu hadis-i şerifleri ben size defaat ile kaynaklarını zikrederek okudum yani. Ne diyor? 960 bin ediyor. 80 sancak. Her sancakta 12 bin askerleri var. Efendim, bu da bundan evvel yine şöyle de bir olay gelişiyor. Onu da şey yapalım. Yani bir sebep yok. Bir sebep daha var. Bir tanesi bu ganimet bölüşülmemesi. Bir tane sebep. İkinci sebep, bu armegedon nereden patlıyor yani? İkinci sebep şu. Şimdi Süfyani Şam'da helak oluyor. Onu evvelki derslerde anlatmıştım. Onu Hazreti Mehdi şey gibi, koyun keser gibi kestiriyor. Süfyani Şam'daki yönetim zaten çöküyor. Çöktükten sonra Şam'da Hazreti Mehdi'ye itaata giriyor tam. Rumlarla barışlar imzalanıyor. 9 seneye kadar bu barış süreci uzanıyor. Müslümanlar işte Farslarla harp ediyorlar. Rumlarla beraber ganimet alıyorlar falan. O arada Müslümanların ordusuyla gavur ordusu iç içe durmuyor tabii. Çünkü bunlar namaz kılıyor, <laughs> abdest alıyor, öbürleri gavurunlar namaz, abdesti, tahareti, cenabet herif. Yani bir arada değiller. Ama bir barış imzalanarak bir birlikte hareket yapılacağı sahih. Müslümanlar bu tarafta dururken Rumlar da o tarafta. O arada Haçlılardan, Rumlardan biri haç kaldırıyor. İki savaş kazandılar ya. İki savaşı kazanınca diyor ki galebe salip diyor. Haç kazandı diyor. Ya şimdi kardeşim sen barış imzalamışsın ve antlaşmalı şekilde müşterek düşmanla savaşıyorsun. Sen burada haç nedir? Dini bir ögedir. Dini bir öge olunca bu işin içinde Müslümanların tabi damarına dokunuyor. Haç kazandı diyor. Haç kazandı deyince Müslümanlardan biri de kalkıyor. Belillahu galebe. Hayır diyor, Allah kazandı diyor.
Böyle olunca bu ikisi efendim o haçın üzerine yürüyor. O haçı bırakmak istemiyor. Müslüman o haçı onun elinden alıp yani indirmek istiyor. Çünkü müşterek hareket ettikleri bir noktada Müslümanlara bu zül oluyor yani haçın kaldırılması. O arada yakın bir yerde bir Müslüman da geliyor. Haçı en nihayetinde kırıyorlar. Efendim parçalıyorlar. Haç kırılınca Rumların işte orada görenlerden, görgü tanıklarından bayağı bir kesim fırlıyor. Geliyorlar o haçı kıran Müslümanı öldürüyorlar. Halbuki o Müslüman o haçı kaldıranı öldürmedi. Haçı elinden almaya çalıştı ve haçı kırdı. Ama bu Rumlar haç kırılınca kalkıp gelip kıran Müslümanı şehit ediyorlar. Şehit edince Müslümanlar da, ya tabii bu bölgesel o noktada cereyan ediyor. Müslümanlar da silahlarına sarılıyorlar ve Rumlarla Müslümanlar arasındaki barış ortamı bozuluyor. Bu noktada tamam orada bulunan bütün Müslümanlarla bütün Rumlar birbirine girip hepsi savaş yapıyor anlamında değilse de gruplar arasında olsa da bu savaş neticesinde Allahu Teala Müslümanlardan orada hazır bulunan, ki bu Mercizi Telül deniyor. Burası İmam Berzenci'nin şeyine göre Lübnan'a yakın. Yani şu andaki haritaya da göre Lübnan'a yakın bir şey tepe de oluyor bu. Çünkü tabii ordular yayılmışlar yani şimdi hepsi bir yerde durmuyor. Lübnan'a yakın bir tepede bu olay vuku buluyor. O noktada Allahu Teala oradaki Müslümanlara şehadet nasip ediyor. Feyuktelûne ane ahirihim. Orada bulunan, hazır bulunan Müslümanların baştan sona hepsi şehit oluyor. Ama Allah Teala onlara çok yüksek makam ve derece ihsan ediyor. Yüksek şehitlerden sayılıyor onlar. Ama bir tane Müslüman, oradaki Müslümanlardan bir tane sağ kalmıyor. Bunun üzerine efendim Rumlar Roma'ya, hükümdarlarına diyorlar, Arapların şerrine kafi geldik. En pehlivanlarını, en mertlerini, yiğitlerini öldürdük. Daha ne bekliyoruz bilmem ne. Bu da bir sebep. Bu sebepler birleşince Roma yönetimi bir kadının hamilelik müddeti miktarınca 9 aylık bir süre zarfında 9 ay içinde 80 sancak topluyor.
Batılılardan, Rumlardan ve bu 80 sancaktan her bir sancağın altına 12 bin askeri koyuyor. Ve adet 960 bine bali oluyor. Ve 8 sancağın altında efendim geliyorlar.